Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Steam'de nasıl hesap ayarlarınızı ve arkadaş şeylerinizi nasıl yaparsanız onu öğreteceğim. İlk olarak bu profile tıklıyoruz. Daha sonra buradan arkadaşlar hesap detaylarına butonuna tıklıyoruz. Yani Steam cüzdan kodu nasıl eklenir? Kısacası. Ondan sonra Steam cüzdanınıza bakiye ekleyin butonuna bir kez tıklıyoruz arkadaşlar. Burada size bir sürü miktarlar, miktarlar sunuyor. beş lira, on lira, yirmi beş lira, elli lira, yüz lira. Tabi ben onu lira olarak çeviriyorum. Bu dolar olarak çevrildiği için ben öyle. Buraya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Para ekle butonu var. Buraya bir kez tıklıyorsunuz. Size şöyle bir site atacak. Kartınız hangisine uygunsa buradan atıyorum Mastercard, Mastercard'sa Mastercard, Visa kartsa Visa kart. İşte American Express ise American Express, mobil ödeme ise mobil ödeme, İş Bankası ise İş Bankası. Bunları desteklemediği için arkadaşlar ben Mastercard kullanıyorum. İşte burada kart numaranızı, adınızı, soyadınızı, fatura adresinizi, fatura adresini yine zip posta kodunuzu, şehrinizi, telefon numaranızı ve son kullanma tarihini girdikten sonra devam et butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra Steam cüzdanınıza şurada bakiye ekleniyor. Şu yerden bakiye ekleniyor arkadaşlar. Şu iki doğranmış. Bu artıyor. Evet arkadaşlar, umarım size faydalı olmuştur. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.